Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda görmüş olduğunuz şöyle çok tatlı minik kelebeklerimizden yapacağız. Biz bu kelebeğimizle hırkalarımızı süsledik şöyle. Şunları kaldıralım. Küçük hırkalarımız var biliyorsunuz, sayfamızda videoları da var. Büyük hırkaları da süsleyebilirsiniz tabii ki. Şöyle çok tatlı minik kollarına da şöyle küçük kelebeklerimizden kondurduk ve böyle süsledik. Siz de istediğiniz gibi süveterlerinizi, kazaklarınızı, çoraplarınızı bile süsleyebilirsiniz. Hatta hazır çoraplar alıp mesela kenarlarına bu minik kelebeklerden renk renk yapıp takabilirsiniz. Onlar da çok tatlı durur. Şimdi kelebeğin yapımına geçebiliriz. Kelebeğimizin yapımında 2,5 numara tığ kullanıyorum ve istediğiniz renklerde de ip kullanabilirsiniz. Ben genelde orta kısmını hep beyaz renk yapıyorum. Dışında farklı renkler kullanıyorum. Bence daha güzel oluyor. Şimdi kelebeğimizin yapımına başlarken öncelikle şöyle toplam 6 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şöyle 6 tane zincir çektikten sonra ilk zincirimize batıyoruz ve birleştiriyoruz. Şu şekilde ilmeğimizden ipimizi geçirip orta kısmını şöyle birleştiriyoruz. Daha sonra 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2 ve 3. 3 zinciri çektikten sonra bir tane trabzan yapıyoruz. Orta kısma batıyoruz. Ortadaki boşluğa batıp bir tane trabzan yaptık. Bu şimdi bizim ilk burada 3 tane zincir çektik ya, 3 tane zincirimizle beraber 2 tane trabzanımız oluyor. Şimdi araya 2 tane zincir çekiyoruz. Daha sonra tekrar aynı boşluğun içerisine 2 tane trabzan yapıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. 2 tane şöyle ikili trabzanımızı yaptık. Tekrar araya 2 tane zincir ve yine aynı boşluğa 2 tane trabzan. Aralarda 2 tane zincir, 2 trabzan yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi aralarda 2 zincir, ikişer trabzan. Bu şekilde toplam 8 tane, yani şöyle saydığımızda 1, 2, 3 tane oldu. Şu an dördüncüyü yapıyoruz. 8 tane ikili trabzan yapıyoruz. Aralarda 2 tane zincirle.
Toplam 8 tane şöyle trabzanlarımızı tamamladık. Yani hani ikişer tane yaptık. Onları birer birer saydığımızda 8 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane trabzanımız olmuş oldu. Araya 2 tane zincirimizi çektik ve şöyle ilk boşluğumuza battım. İpimi çıkarıp ilmeğimin içerisinden geçirdim. Bir zincirimi çektim ve böylelikle kelebeğin orta kısmını da yapmış oldum. Şimdi sıra şöyle kanatlarını yapmakta. Şöyle minik minik kanatlar yapacağız. Kanatları yaparken de istediğiniz rengi alıyorsunuz ve şu trabzanlarımız var ya, trabzanlarımızın orta kısmına batıyoruz herhangi bir yerden. Şöyle orta kısmına battım, ikisinin arasına ipimi geçirdim, bir zincirimi çektim ve sabitledim. Daha sonra şöyle ilmeğimi aldım, yani ipimi aldım. Bu iki zincir çektiğim boşluk var ya, oralarda kanat yapacağız. Buraya battım ve 6 tane trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şöyle 6 tane trabzanımı yaptım. 6 tane trabzanı yaptıktan sonra ilk zaten şeyden başladık yani dediğim gibi şu trabzanların ortasına batıp başladık ya. Şimdi oraya batıyoruz, yine sıradaki iki trabzanın ortasına battık. Şöyle batıyoruz. İpimizi alıyoruz. Şu ilmeğimiz var ya, ilmeğimizin arasından geçip tamamlıyoruz. Şimdi yine aynı şekilde şu iki zincir olan boşluktayız. Sıradaki o iki zincir olan boşluğa ipimizi doluyoruz ve yine 6 tane trabzan yapıyoruz. Toplam yine burada da 8 tane böyle 6 tane trabzan yapmış olacağız zaten. Bu da 6. trabzanımız. Ve yine gördüğünüz gibi şu iki trabzanımızın ortasına batıp ipimizi alıyoruz ve ilmeğimizin içerisinden geçirdik. Aynı işlemle devam ediyoruz. Yine ipimizi doluyoruz ve şurada gördüğünüz gibi iki tane zincir çektiğimiz boşluk var. Oraya 6 tane trabzan yapacağız. Ve aynı işlem yine 6 tane trabzan yaptıktan sonra şuradaki iki trabzanımızın arasına batıp şöyle kanat yapmaya devam edeceğiz.
Şöyle 6 tane trabzanımızı yaptık. Yine trabzanların arasına batıyoruz. İpimizi ilmeğimizden geçiriyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim ve kelebeğin devamını ipimizi koparmadan nasıl yapıyoruz onunla devam edelim. Gördüğünüz gibi toplam 8 tane kanat için ve kelebeğim için gerekli olan trabzanlarımı yaptım. Yani buraya 6'şer tane yaptım. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane bölmeyi hazırladım. Şimdi burada sırayı bitirirken şöyle yapıyorum. Şu ilk başladığım yere batıyorum, ipimi alıyorum ve ilmeğimin arasından geçiriyorum. Daha sonra toplam 8 tane zincir çekiyorum. 8 tane zincirimi çektim. Daha sonra şöyle kelebeği ikiye katlıyorum. Bu içteki ipleri zaten en son kesiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi 4 tane bir yerde, 4 tane bir yerde oldu. Şu zincirimi şöyle kelebeğimin etrafından geçiriyorum. Ve ilk başladığım, yani şu bitirdiğimiz kısım var ya, şurası. Zincire başladığımız yer. Oradan tığımı geçiriyorum. İpimi alıyorum ve ilmeklerimden geçirip kelebeğimi bitiriyorum. Bu ipimizi şöyle gördüğünüz gibi geçirdik. Şu aradaki ipleri zaten şimdi iğnemizle yok edeceğiz. İplerimizi temizledikten sonra kelebeğimizin bir tek antenleri kaldı. Bu antenleri yaparken de iğneye şöyle ipimi geçiriyorum. Daha sonra bir ucundan önce bir düğüm atıyorum. Şöyle bir düğüm attım ve iğnemi şöyle hemen şu aradan geçiriyorum. Ve istediğiniz uzunlukta, mesela şu kadar yeterli benim için. Şuraya hemen bu tarafına da bir düğüm atacağım. Aynı eşit uzunlukta olması için. Şöyle şuradan da düğümümü yapıyorum. Ve hemen makasımla antenleri düzeltiyorum. Kelebeğimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok tatlı minik kelebeklerimiz oldu. Umarım anlatımımızı beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve bize yorum yapmayı unutmayın. Tekrar yeni bir videoda, yeni bir modelde görüşmek üzere. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.